Akayıp başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle gördüğünüz gibi Aircraft olacağız, yani Minecraft ama paralı paralı değil bu arada. Aircraft yani aynı normal Minecraft gibi ama böyle her şey yok, böyle abartılacak gibi her şey yok. Sizlerle birlikte geliyor, başlayalım. Kapıyı kapattım, ses geliyor çünkü. Birazcık ses gelebilir. Oynaya tıklıyoruz sizlerle birlikte. Yeni dünya oluşturuyor. Hayatta kalma, evet. Hayatta kalma olsun normal. Oluştur dünyamızı. Ve dünyamızın içine girelim, devam diyelim. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şu anda iş alanındayım. İş alanında neden böyle bir video çekiyorum? Ben de bilmiyorum. Ben bir manyağım ama. O yüzden ben bir manyak olduğum için böyle. Oğlum tuşlar çok küçük geliyor ya. Hadi gençlerle birlikte, ay sizlerle birlikte ağaç kıralım ilk başlarda. Çünkü kendimize ev yapacağız. Hem ilk başta hepiniz şöyle yapın. Size taktik vereyim. İlk başlarda şöyle yapın. Tahtaları kazın böyle. Tahta diyorum ya. Ağacı kırdınız mı? Kırdınız. Bayağı bir ağaç toplayın. Ben 64 tane toplayacağım. Siz kaç tane toplayacaksınız onu bilmiyorum. 64 tane toplayacağım ben şimdi. Bakın. Böyle yaptınız mı? Giriyorsunuz. Bloğa tıklıyorsunuz. 28 tane şey. Şimdi benim 28 tane tahtam oldu. Şimdi ben bu tahtalarla şey yapacağım. Bir tane crafting table, bir tane de bundan yapalım. Adını unuttum. Unuttum, kaç yıldır oynamadım. Yıl. Şimdi gene balta yapalım. Kazma. Kazma diyorum ya. Kıralım çünkü bundan daha hızlı kırılıyordu. Onları hatırlıyorum. Ah be. Dur lan, neyse ki var var. Dur, birazcık daha şey yapmam gerekiyor. Odun. Heh, tamamdır. Şimdi bir tane kazma yapalım. Bir tane de kürek, tamamdır. Her şeyimizi aldık. Tamamdır. Durun şimdi bir yer değiştirelim. Şöyle koyayım. Bu ne ya? Sopa. Heh, sopaymış. Bir anda garip bir şey gözüktü ya ondan. Heh, tamamdır. Şimdi baltamızdan bunları kazalım ilk baş. Şöyle pıçık pıçık. Ya, oha, merdiven bulduk. Gene bir tane daha merdiven. Buradaki bütün taşları kıracağım ben. Niye bazı şeyler böyle oturma yerleri gibi şeyler çıkıyor onu anlayamadım. Şimdi buradakilerini de kıralım. Kır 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 kır. İnşallah gece olmaz çünkü zombiler gelir çünkü geceleri olunca.
Kızım kazmamızla devam edelim kazmaya. Kıralım sizlerle birlikte buraları da. Kır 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 kır. Bunları da kır. Bunu da kır. Tamamdır. Crafting table'ımıza geri. Bu ne ya? Taş kılıç. Abi oyuna yeni güncelleme falan mı geldi? Bana mı öyle geliyor? Bir tane de kılıç yapalım. Şimdi şuradakilerini alalım. Şimdi bir tane daha alalım abi şunlardan. Tamamdır. Şimdi bir tane de tahta kazma. Evet. Lan! Yanlışlıkla aldım. Kalkan, bir tane demir ve bir sürü tahta. Tamamdır. Onu da yapacağız. Bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Bunları da böyle düzgünce karıştıralım. Karıştıralım değil yani. Nasıl diyeyim işte yani bir şeyler yapalım. Oo, bu hızlı kırıyor ha, iyi. Samanlar bize lazım olacak. Ne işe yaradığını sorarsanız sizler de böyle yapın. Domuz muydu o? Annem köpek. Köpek, maalesef seni öldürmem gerekiyor. Ay acıdım ya. Neyse ama bizim sağlığımız için, oyundaki sağlık. Oy, bayağı hızlı kırıyor lan bu. Oy. 12 tane topladık şimdi. Aa, tavuk. Tavuk bu olacaktır. Tavuk kurtarayım bari. Olta da yapacağım. Bu videoda yani bayağı bir şey yapacağız yani. Dur şimdi yukarıya girelim. Dışarı sesleri gelebilir, kusuruna bakmayın. Bir tane de şundan. Aa! Kazmayla mı kırılıyor? Denizin içine düştü. Oha. Evet, tamamdır. Şimdi buradakilerini de rahatça biraz kırabiliriz.
Ha, tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi biz gene burada ne vardı? Mağara. Domuz domuz. Domuzu öldürüp öyle gideceğim mağara. Ama mağara daha önemli. Domuz kaçmasın ki elimizden. Yes be. Gel gel. İnek mi var lan? Annem inek. Ya burada öldürürüm. Öldürdüm. Can can böyle. Yatakta yapacağız bu arada, yatak yapmayı, yatak yapılmasını nasıl olur ben biliyorum. Neyse. Of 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 of. Böyle öldürürüm. Mağara mı lan o? Evet evet, mağara. Mağara. Oo, bayağı derin bir mağara ama. Ay. Olmaz ama. Bu ne? Ben de onu bir şey sanmışım. Abi. Nerelere geldik abi? Aa, kömür. Şunları ben böyle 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 bir tane daha, bir tane daha, bir tane. Enderman var. Enderman'in gözüne bakarsak bizi öldürür. Bayağı güçlü Enderman. Yeah! Kazmamızdan bunları alalım. Kömür. Enderman al. İskelet. İskelet öldüreceğim. Seni burada öldürürüm. Allah seni burada. Öldürdüm.
Yuh. Kaç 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 kaç. Sağ sol sağ sol sağ sol. Koş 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 koş. Kaç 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 ulan kaç kaç kaç. Buraya gelemez. Çünkü sıkıyorsa gel lan buraya da. Evet. Hop, öldürdük. Ben bu arada neylerini öldürdüm bu arada? Onu ben pek görmedim. Niye öyle yaptığımı sorarsanız ki bir de Enderman vardı ya, Enderman. O da bize saldırabilirdi ondan. Bunları kazanalım. Bunlar böyle bir şeylere çıkarız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.